Hepinize tekrardan yepyeni Brawl Stars videosuyla merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Cadılar Bayramı'na özel bir kostümler gelmiş arkadaşlar. Hem onu alacağız, bir tane de make kostüm alacağız arkadaşlar. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar kanala abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da yeni videolar geldiğinde haberdar olabilirsiniz. Ve yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin kaç karakteriniz var? Yo- yorumlarınıza kalp atacağım arkadaşlar. Ve şuradan da bir bakalım kulübümüze arkadaşlar. Evet, kulübümüz dört kahraman. Gereken kupa bin kupa, hala değiştirebilirim arkadaşlar. Neden değiştirmiyorum diye sorarsanız şu anlık bekliyorum arkadaşlar sizin katılmanızı. Birkaç kişi katılıyor da e, bazıları da katılmıyor. Arkadaşlar e, böyle e, Ahmet Kaan üç de var mesela. Kaan'ın üçüncü hesabı denilen. Neyse, çok da şeye girmeyelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki on abone özel. on abone olduk. Ama on abone özel videosu çekmiyoruz diyorsunuz. on abone özel videosu arkadaşlar çok yakında gelecek arkadaşlar. Gerçekten şu an şeyler amaçlı çekemiyoruz ama bunu da çekeceğiz arkadaşlar, on abone özel. O da gelecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, o zaman videoya geçme, e, videoya ge geçeceğiz ama yanımızdaki bir kişilere bakalım. Kaan,
Merhaba.
Samet.
Merhaba.
Evet, hemen o zaman arkadaşlar bir dükkanımıza bakalım. Cadılar Bayramı'nda hangi kostümler alacağız? Evet arkadaşlar, dükkana girdik, şu an bekliyoruz. Ve yeni savaşçı Amber de var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün mü? Dün, evet, o önceki bölüm, o videoyu da izleyin arkadaşlar. Amber'i çıkartmaya çalıştık ama çıkartamadık. Bir de arkadaşlar o Brawl Pass serisiydi, yanlış söyledim. Düzenleme serisi de ama düzenleme serisi de oluyor. Neyse arkadaşlar, Cadılar Bayramı'nın kostümü dedim. Ben önce, bir önceki bölümde göstermişimdir büyük ihtimal. Kurt Adam Leon, Cadı Shelly, İskeletor Piper. Arkadaşlar ben bunları alacağım bu bölüm. Ve yanında da arkadaşlar Zebani Boy'u almayacağım arkadaşlar. Ve Zombibi Make kostümü, bunu tasarlayan Kent iki D L bir arkadaşımız. Hemen arkadaşlar o zaman bu dört kostümü alayım. Hemen hızlıca ben bir geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, taşımı çektim, dört yüz yedi liralık taş. Hemen arkadaşlar o zaman bir dükkanımıza gelelim. Buradan hiçbir şey almayacağız arkadaşlar. Sadece kostümler alıp bunları denemeye çalışacağız arkadaşlar. Bu dört kostümler. O zaman hemen Cadı Shelly ile başlıyoruz o zaman. Neden cadı?
Niye cadı şeyi?
Şaka yapıyorum.
You're welcome.
İskeletor Piper. Arkadaşlar İskeletor Piper. Biraz isterseniz sesini açayım, duymuyorsunuz. Bak.
Come get it.
Come get it. Evet arkadaşlar, kostüme dahil olan özel savaşçı modeli diyor.
Almayın.
elli dokuz taşı gelmiş. Bence iyi mi? İyi. Ve bunları alın arkadaşlar eğer taşınız varsa.
Alacak.
Hemen o zaman İskeletor Piper'la baş İskeletor Piper'la başlıyoruz. Benim pe e, Piper'lar e, Piper çok iyi oynamıyorum ama yine de bunu da alalım. Koleksiyonumuza ekleyelim değil mi?
Skeletor Pie.
Kaç düştü?
Geçsem şu bir de Leon var arkadaşlar e, dükkanda da ama o bende olduğu için alınmıyor tabi. Hemen arkadaşlar o zaman bir Piper'ımız var. Nerede? Hı. Piper. Oğlum bak koklama beni yeter ama. <laughs> Arkadaşlar Piper'lar böyle bir mavi Piper, normal bildiğimiz Piper, bir de pembe Piper var bende. Bir de İskeletor Piper. Arkadaşlar ben bunu denemeyeceğim çünkü yirmi bir üstü yapmıyorum karakterlerime. Bunu dostluk maçında denemek istiyorum. Elmas kapmaca da mı denesem? Evet, Darboğaz arkadaşlar yine haritada bir deneyelim bu karakteri. Karakter ne değil mi? Kostüm. İskeletor Piper elli dokuz taş karşılığında. Bence güzel. Ben bu aksesuarı neden seçtim onu anlamadım ha.
You're welcome.
Kötüyüm ama fena da sayılmam.
Oh my stars.
Oğlum bak ben ölüyorum. Ben Piper'la arkadaşlar o kadar iyi değilim ama kardeşim iyi. Yanımda kardeşim de var tabii.
I'm sugar and spice. Oh my stars.
Yani böyle keşke ulti çekseydim diyorum ama he, yine de atış bakın atış aynı.
This ain't my first.
Aynı. Darboğaz'a da bakın. Wow! Gel lan! Gelin lan! Gel!
Oh my stars.
<laughs> Gelmiyor ya.
I'm sugar and spice.
Yani bunda bir şey var. Kardeşim. Bir durun be ya. Bir durun. Avengers dönemine döneceksiniz ya. Ulan. Yok ne yapıyorsun lan orada? Açıkta bir şey mi gördün? Gel oğlum gel. Açığa gelin. Açığa. Aa ortada kaldık. Neyse oğlum kardeş kaybettik ama yine de biraz deneyelim.
Give me some sugar.
Yani atışlar aynı. Az şey de aynı ya. Böyle bir özellik var. Oğlum aslında kazanabiliriz. Dur lan.
Come get it.
Oğlum şeytan. Neyse o lafı söylemeyeceğim.
Come get it.
Oğlum yeter ama artık ya. Hepsini ben yapmayacağım. Ya. Oğlum <laughs> nasıl bir şey oğlum? <laughs> Bak ara sıra internet kasıyor. Ben de, e, de, de vuramıyorum. Neyse anlamadım ama yine de aynı. Hiçbir şey değişmemiş oğlum Piper'da. Ben değişti zannediyorum. Neyse en azından Böyle bir kostüm. Bakalım. Arka efekti yok. Oğlum bu aynı iskeletor. Aşk meleği Piper alsam daha iyi lan. <laughs> Neyse. Neden Cadılar Bayramı'nda geliyorsun ama? Neyse. O zaman ikinci bir kostümümüze geçelim arkadaşlar.
Cadı şeyi.
Cadı cadı cap cadı neyse. <laughs> Cadı şeyi. Kostüme dahil olanlar: özel savaşçı modeli, özel efektler, ee, özel animasyonlar ve özel sesler.
Özel efektler.
yüz dokuz taşa bu da var. Hemen bunu da alıyoruz. Cadı Şeli. Şelilerin kralı geliyor. Şelilerin kralı. Evet, Cadı Şeli. Arkadaşlar ben bununla girip e, e, Amber'i de alabilirim. Ama bildiğiniz gibi sizi e, bunu alıyorum. Neden? I Q'suzum. Neyse. <laughs> Bu diyorum ya. Kalıyor mu? Ha, kalıyordur. Evet. Neyse arkadaşlar, ikinci bir kostümümüzü iniyoruz. Shelly ve Shelly de böyle. Zaten Shelly normal Shelly var. Ben Bettita Shelly'yi almadım. Ve Cadı Shelly. Gördüğünüz üzere Cap Cadı. Nedense ben Cap Cadı'yı demeye başladım. Bunu da dostluk maçında deneyeceğim. Bunu da Cap Cadı. Cap Cadı nedir? Cap Cadı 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 Shelly. Oğlum ne atışları ya?
Let's go get him.
Alırım belki. Bunun atışları nasıl? Hadi. Ha, bunun atışları bak ondan daha güzel. Gelin lan. Teke tek mi? Üç kişi bana dalarsa tabi. Benim adamlar neden hemen ölüyor?
Let's do this.
Bir de bunun kedisi var arkadaşlar. Hadi Penny öldürebilirsin ama ben öldüremedik. Bir ulti çakarım ama. Oo Daryl. Oğlum şu da, yanımızdaki Dynamike iyi mi lan?
Let's go get him.
Bot da ama iyi oynuyor. O var. Mustafa neden şey gibi ya? Cadı Shelly'e geçsene ya. Oğlum ben anlamadım Shelly'yi ya. Şu nane olmasa.
Let's do this.
Yani onu demiyorum.
Yeni aşağıda tutuyor.
Gel lan. Gelin oğlum. Teke tek gelin. Hmm. Adama vurdum. Hadi alın gençler. İki tane daha eksik. İki tane daha alırsak.
Let's go get him.
Bari bunda kazanam. Oğlum lan ölmeyin lan. Ben canım bak ya. Ya böyle bir iş mi olur ben onu diyemem.
Ben öleceğim ya.
Gençler şu an çok şey yapıyorum. Ulti de çaktım, hiç iyi olmadı.
Let's go.
Yine bir ultiyi bir kez daha çakmak istiyorum. Ben bayağı bir ulti çakacağım.
Hemen Penny'yi de biz kazanacak. Biz mi kazanacaksınız? Ben şaka yaptım.
Nasıl?
Ha. Aa, aa. Sonunda kaybettim. Yeter lan, adamın azabını bozuyor.
Bir yazdı orada. Bak iki yazdı.
Nasıl nasıl bitiyor ya?
Nasıl?
Ya kostüm yazmaz oğlum. Bırak onu. Yine. Bu botları anlamıyorum. Gelin lan. Hepsi atışları aynı. Ultisi de aynı. Bence daha güzel. Ne oğlum, kaybettim. Kaybetmişiz lan, ben kazandık zannediyorum. O burada on var. Ben sizin için çok yazıyorum. Ya yürü git ya. Şey atışı da kötü. Neyse arkadaşlar. Neyse Shelly'yi de bitirdik. Cadı Shelly'yi de aldık böylece. Hemen üçüncü bir kostümümüze geçiyoruz arkadaşlar.
Bu adam ne o?
Üçüncü kutum Leonların arasında efsane. Aman dur. <laughs> Leonların arasında efsane. Kurt Adam Leon kostüme dahil olan özel savaşçı modeli. Özel efektler, özel animasyon ve özel seslermiş. Hemen bunları da hızlı şekil.
Hadi al.
Kurt Adam Leon'u da alıyoruz. Ve Leon'un ikinci kostümü, bir de köpek balığı Leon alacağım arkadaşlar. Neyse onu söyleyeyim ben. Kurt Adam Leon gördüğünüz gibi bak alıyor kemiği yiyor. Neyse. Bunu normal savaşta deneyeceğim arkadaşlar. Çünkü Leon'un kupası düşük. Yani yirminin üstünden değil. Bakalım gelen Leon'larda Seli Leon var. Bildiğimiz bir ha, Kurt Adam Leon var. Bir de normal Leon var. Ama ben Kurt Adam Leon seçiyorum. Hangi aksesuar? Ha bu aksesuar.
Aksesuar mı yıldız gücü mü?
Ya, aksesuar diyorum. Ya, yıldız mı? Ya zaten aksesuarlardan sadece Leon'un bir tane var. İnternet kasabilir arkadaşlar. Ondan diyebilirim. Bir dahaki bölümden beri belki çıkartmaya çalışabiliriz. Çekmiyor lan şu an. Adamlar bize. Ha bana neden bak, bana bana. Ya gerçekten bana neden bana. O kadar insan var lan orada. Ya gerçekten o kadar insan var. Bana neden geliyorsun siz anlamıyorum.
Adamın otuz canı var.
Geber lan. Ya senin olsun çıktı bu kadar iyi. Gelin oğlum. Gel lan bale. Uf, ikisi de öldü. Arkadaşlar bunun atışları çok güzel ya. Kemik atış. İkisi de ve au yapıyor da.
Soy soy
Tam anlamıyorum galiba U'su da yapıyor.
En son
Ulan Piper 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 Piper.
Ne diyorsun oğlum?
Bak gerçekten gerçekten. Ya git, gerçekten git lan, git.
Ya Piper'ın benimle ne alakası var ya?
Ne
Oğlum adamın asabını bozma lan. Gel lan. Yakınıma girmiyorsun ki sen. Nasıl bir Piper'sın? Gelsene lan. Seni ben bence alacağım. İnanıyorum. Hadi gel şöyle.
Ne?
Hadi gel. Hadi bunu şeyine güvenemem. Peki ne yapıyor? Abi acı. Gel lan. Patak gel lan. Patak gel ya. Neredesin oğlum? Burada mısın lan? Bak şuradan. Al. Abi patak. Zaten üç gittim. Kesin öldü. Ve şöyle. Diğer kazanmış. Ha. Ve oğlum ne yapıyorsun? Ve kurt adam Leon böylece bunu da almış olduk. Bir de böyle elli logos'ta bir şey açıldı. Bakalım ne açılmış. Ne var?
iki yüz.
Aa bak bu var.
Kime basacaksın?
Ne kime basmak istiyorum? Kime basmak istiyorum? Kime basmak istiyorum? Shelly neden attı? Aa, aa, aa. Benim karakterlerden hangileri kaldı?
Colette'yi sevmiyorum.
Aa Penny Penny. Penny maxlanmamıştı. Bir de arkadaşlar Colette'yi sevmiyorum, onu da söyleyeyim. Belki şuradaki bir şey.
Artık şu Mortis'i de max'a bana. Ya Mortis.
Hemen arkadaşlar üçüncü bir kostümümüze geçiyoruz.
Zombi bibi.
Zombi bi bi bi. Zombi bi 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 bi. Bir de kahraman bibi var da ben onu yılbaşında alacağım.
Zombi.
Mister Bat says hi.
Arkadaşlar daha dün dün mü bugün mü geldi?
Hadi al.
Bugün mü?
Değil mi ne geldi?
Kostüme dahil olanlar özel savaşçı modeli, özel efektler ve özel kaplama. Kent iki D yapmış bunu da ve bunu da alarak parçalarımıza ekliyoruz. Arkadaşlar bence ben böyle kostüm videosu bence güzel oldu. Like atarsanız bunun devamı gelecek. Acı çekiyorum ama yine de devamı gelecek.
Klasik sekiz bir.
Almayacağım lan onu. Hı. Bibilere bakarsak bibilerde sadece bibi var. Bildiğimiz bibi.
Bir tane zombi bibi var.
Bir de zombi bibi var arkadaşlar. Bak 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 oğlum şunun zombiliğine bak. Neyse. Bunu arkadaşlar dostum maçında deneyeceğim de. Demeyeceğim. Osman'ımız başlamış. Kuruluş Osman biliyorsanız da. Tamam. Evet arkadaşlar bunu da hızlıca deneyelim. Ondan sonra şeyimizi bitireceğiz. Arkadaşlar böyle kuru kemik var. Tamam bu ne? Devam ediyor.
Show some respect.
Yok oğlum. Tamam. Tamam. Dur lan senin zaten. Arkadaşlar ne, hep nanilerin şu bibi yüzünden ölüyorum.
Şaka yaptım, şaka şaka. Ulti kullandırın. Ya oğlum bir vuramıyorum ki ya, bir vuramıyorum ki. Ha böyle bir şey olur mu? Kaybetme oynanması da yok zaten. He, neyse deneyen bir. Tekrar denemek istiyorum. O ultisini bir deneyeceğim ya. Ulti. Bir ultiye bir bakabilir miyim? Hatta bir de bu Mac kostümü.
Tough as nails, hard as a rock.
Ya şeyi almayacağım ben. Yaklaşma lan bana. Ya bak gerçekten yaklaşma bak ya. Arkadaşlar diğer üç kostümü çok kasmadı. Bunu da çok kasmadı. Bak belki ben o kostümü şey alamıyorum. Şu an Viking sorununu bilmiyorum. Bu Viking sorunu da Supercell bir çözse güzel olur. Çünkü daha kolay gelebilir. Ve video arkadaşlar uzadı, yirmi dakikaya gidiyor. <laughs> Birazdan biter. Ah, onu da söyleyeyim. Ah şu ya oğlum hiçbirine vuramıyorum ki.
You made a big mistake.
Ya oğlum yürü git ya. Denemiyorum arkadaşlar ultisini ya. Ya böyle bir şey mi olur? Denetmiyorlar ki bot savaşında. Ya bir sadece bir ultiye bakacağım. Lan merak ediyorum ulti nasıl. Bir arkadaşlar o zaman bir deneme mağarasında ben bir deneyeyim. Çünkü ben çok merak ediyorum. Nasıl bir... Ya baktım da YouTube'dan baktım birkaç kişiye de yüzünü göremedim ben. Bakalım.
Chew on this!
Ha böyle kuru kafa şeklinde. Diğeri sakız şeklinde. Neyse arkadaşlar, bunu da denemiş olduk böylece.
I'm a cool cat.
Zombibi diye denemiş olduk. Bugün farklı farklı bütün bir sürü kostüm aldık. Cadı Shelly'sinden tut, Leon'undan tut, Bibi'sinden tut. Bugün bir sürü kostüm aldık ama tabi like atarsanız böyle kostüm videoları devam edecek arkadaşlar. Kostüm serisi diye bir seri açayım bence. Bu kostüm serisinin birinci bölümü olsun. E, kostüm serisiyle gel ilgili şeylerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. üç yani şey kanalımıza tıklayarak, Leon'a tıklayarak diğer videoları da izleyebilirsiniz. Ve on abone özel yakında gelecek arkadaşlar. Ve son olarak da kulübümüze tekrardan katılın, yirmi altı kişiyiz. bin kupa istiyoruz. Yine de değişebilir. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ama onu yapmadan önce arkadaşlar şu Mortis'i maxlayalım. Dedim ya ben şeyi maxlarım dedim. Daryl maxlamıştım. Şimdi bu bölümde sizlerle Mortis'i bir maxlayalım. Her bir bölüm bir karakteri maxlamak için. Ve Mortis de max oldu. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bye.